Müşavir Portal kullanımınıza başlarken, ihtiyacınız olan ön ayarlara ait dört adım bulunmaktadır. Bu adımları tamamlamak için, müşavir portal nokta com adresi üzerinden giriş butonuna tıkladıktan sonra açılan sayfadan, LOGO İşbaşı ile bağlan seçeneğini kullanabilir veya işbaşı nokta com adresi üzerinden giriş butonuna tıkladıktan sonra açılan sayfadan, İşbaşı kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. İşbaşı menüsünden Müşavir Portal seçeneğini tıkladığınızda açılan sayfa içerisinde genel bilgilendirme metniyle kullanmaya başla butonunu göreceksiniz. Butona tıkladıktan sonra, sizin Müşavir Portal uygulamasına yönlendirileceğinizi bildiren bilgi ekranını onaylamanız gerekmektedir. Onayınız sonrasında Müşavir Portal uygulaması yeni sekmede açılacaktır. Yeni sekmede açılan Müşavir Portal uygulamasına ait kullanıcı sözleşmesini kabul ettikten sonra, gösterge paneli içerisinde üst kısımda bulunan Hemen Başlayalım uygulama yardım alanını görebilirsiniz. Yardım alanı üzerinde bulunan butonlar ilk kullanım için gerekli olan temel dört adımı gerçekleştirmenizde size yol gösterecektir. Bu butonlar yardımıyla ekranlara kısa yoldan gidebilir ve hangi adımı tamamladığınızı takip edebilirsiniz. Tüm adımlar tamamlandığında Hemen Başlayalım bölümü, gösterge panelinizden otomatik olarak kaldırılacaktır. İlk adım olarak G I B şifreni gir butonuna tıklayarak, menüde Ayarlar Şifreler altında bulunan firma kaydınızın şifre ekranına direkt olarak ulaşabilirsiniz. Bu ekranda kendinize ait Gelir İdaresi Başkanlığı, S G K ve Luka şifrelerinizi girdikten sonra, Kaydet butonuna basarak bilgilerinizi iki bin kırk sekiz bit ile şifrelenmiş şekilde güvenli olarak saklamış olacaksınız. Ardından, menüde en üst sırada bulunan Genel Bakış butonuna tıklayarak tekrar gösterge paneline dönüş yapabilirsiniz. Bir sonraki adımda Mükelleflerini oluştur butonuna tıklayarak, menüde firma işlemleri firmalar altında bulunan liste ekranına direkt olarak ulaşabilirsiniz. Bu ekranda sağ üst köşede bulunan mavi renkli Mükellefleri getir butonuna tıklayarak Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinde kayıtlı mükelleflerinizi otomatik olarak sisteme aktarabilirsiniz. Ayrıca yeni kayıt seçeneği ile dilerseniz manuel firma kaydı da oluşturabilirsiniz. İşlemler tamamlandıktan sonra çıkan onay ekranını Tamam butonuna tıklayarak kapatabilirsiniz. Tekrar menüde en üst sırada bulunan Genel Bakış butonuna tıklayarak gösterge paneline dönüş yapabilirsiniz. Bu aşamada ilk iki maddenin tamamlandığını üzerlerindeki ikonlardan ve değişen renklerinden anlayabilirsiniz.
Üçüncü adım olarak Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinde bulunan beyannamelerinizi portala aktarmak için Beyannameleri Çek butonuna tıklayarak menüde beyannameler ekranına direkt olarak ulaşabilirsiniz. Bu ekranda sağ üst köşede bulunan mavi renkli Beyannameleri Çek butonuna tıkladığınızda sistem ilk olarak beyannamelerinizi kontrol edecektir. Ardından çıkan bilgi ekranında sistemde bulunan beyanname sayınız gösterilecek ve siz indirme işlemine onay verirseniz beyannamelerinizin indirme işlemi başlayacaktır. Beyannameleri çek ekranında, indirilen beyanname ilerlemesi ve sistemde oluşabilecek sorunların bildirildiği işlem loglarını görebilirsiniz. Kapat butonunu istediğiniz bir anda tıklayarak, o ana kadar indirilen beyannamelerinizi liste ekranında görebilir. Daha sonra tekrar aynı işlemleri tekrarladığınızda kalan beyannameleri ayrıca indirebilirsiniz. Bu işlem internet hızınız, Gelir İdaresi Başkanlığı sunucularının yoğunluğu ve beyanname sayınıza bağlı olarak birkaç dakika sürebilir. İlerleme çubuğunda yüzde yüz tamamlanma gerçekleştiğinde kapat butonuna tıklayarak liste ekranına dönebilir, indirilen tüm beyannamelerinizi inceleyebilir ve listede sağ tarafta bulunan P D F butonlarına tıklayarak ilgili kayıtların evraklarını görebilirsiniz. Bir kez daha menüde en üst sırada bulunan genel bakış butonuna tıklayarak tekrar gösterge paneline dönüş yapabilirsiniz. Son adım olarak, indirmiş olduğunuz evrakları mükelleflerinize göndermek için mükellefleri bilgilendir butonuna tıklayarak, menüde bilgilendirme evrak gönder ekranına direkt olarak ulaşabilirsiniz. Bu ekranda mükelleflerinize ait evrakları farklı buton renklerinde görebilir, üzerine tıkladığınızda ilgili evrağa ulaşabilirsiniz. Her satırda sağ tarafta bulunan butona tıklayarak, açılan ekrandan kayıtlı e-postalar içerisinden seçim yaparak ya da manuel yeni bir e-posta yazıp klavyeden Enter tuşuna basarak, göndermek istediğiniz evrakları seçenekler dahilinde paylaşabilirsiniz. Gönder butonuna bastıktan sonra e-postanın başarılı şekilde gönderildiğini gösteren bilgi ekranı açılacaktır. Tekrar liste ekranına döndüğünüzde ise göndermiş olduğunuz evraklara ait rengin yeşil olduğunu görebilir. Bu sayede hangi evrakların gönderilip hangilerinin gönderilmediğini kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Son kez menüde en üst sırada bulunan genel bakış butonuna tıklayarak tekrar gösterge paneline dönüş yapabilir ve tüm adımları tamamladığınız için yardım adımlarının gösterge panelinden otomatik olarak kalktığını görebilirsiniz. Bu süreçte yaşadığınız herhangi bir sorun ya da sorunuz için destek et musavir portal nokta com adresine e-posta gönderebilirsiniz. Destek ekiplerimiz en kısa sürede sizlerle iletişime geçeceklerdir.
İş yükünüzü hafifletmek ve size zaman kazandırmak için buradayız.